Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel yılbaşı kurabiyeleri yapacağız. Sizin için videoyu yılbaşına özel yetiştirdim. Ve kalıplarımı kullanacağım bunun için. Ben de böyle geyik, işte zil, kar tanesi, ağaç, kardan adam gibi kalıplarım var. Kurabiye kalıplarım. Ve süslemek için de Dr. Oetker'in bu şekilde hazır glazürlerini kullanıyorum. Yeşil, beyaz, sarı ve kırmızı glazürler. Belki bunu da kullanırım. Bu pasta süsümü de kullanabilirim. Şimdi malzemelerimi gösteriyorum. Öncelikle 1,5 su bardağı pudra şekeri kullanıyoruz. 1 adet yağ kullanacağız. Bir paket yağ aslında. 250 gramlık yağ ve iyice yumuşattım oda sıcaklığında yağı. 1 adet yumurta kullanıyoruz. Oda sıcaklığına geldi yumurta. Burada bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya karışımım var. 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekliyoruz ve aldığı kadar da un ekleyeceğim. Ben hep göz kararı yapıyorum aslında bu kurabiyeyi ama sizler için çekeceğim için ben bardak ölçüsü de alacağım bir taraftan ve ortalama bir bardak ölçüsü de söyleyeceğim size un için. Şimdi malzemelerimin hepsini karıştırmaya başlıyorum. Öncelikle yumurtamı alıyorum ve yağımı ekliyorum. Ayçiçek yağımı da ekliyorum ve onları güzelce karıştırmaya başlıyorum. Margarinin yumuşak olması, oda sıcaklığında olması çok önemli. Yoksa gerçekten çok zor oluyor. Ben şimdi malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi pudra şekerimi de ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Vanilya ve kabartma tozumu ekliyorum. En sonda unumu ekleyeceğim. Evet, şimdi ilk olarak bir su bardağı unumla başlıyorum. Bir taraftan unumu yedire yedire harcıma ekleyeceğim. Şimdi ikinci su bardağını ekliyorum. Çok çok pratik bir kurabiye. Hemen çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Onlar da çok keyif alıyorlar şekillendirirken ve süslerken. Evet, ikinci su bardağımı ekliyorum ve yine yediriyorum harcıma. Evet, tam 5,5 bardak, 5,5 su bardağı un kullandım ve kıvamını görüyorsunuz. Evet, kolaylıkla şekil vereceğim kıvama geldi hamurum ve şimdi artık şekillendirme kısmına geçiyorum. Evet, hamurumun yarısını 1 santim kalınlığında açtım. İkiye bölerek yapacağım hamurumu. Kalıplarımı şimdi artık Hamuruma koyuyorum. Evet, ilk tepsim fırına gidiyor şimdi. 180 derecede pişireceğim. Altları ve üstleri renk değiştirene kadar kıvam aldığında artık fırından alacağım. Yaklaşık 20 dakika sürüyor. Ben şimdi ikinci tepsimi hazırlamaya başlıyorum. Evet, süsleme açısından örnek olması için sizlere de nasıl süslediğimi gösteriyorum. Bu şekilde ben Doktor Oetker'in glazürlerini kullandım. Sarı, yeşil, kırmızı ve beyaz. Böyle sizler de süsleyebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.